Otel yangınının sabahı işte gün ışımasıyla birlikte orada birçok otel var. Oradaki insanlar da kayak yapmaya başladı.
Evet, evet, ne yazık ki öyle.
Yani bu mahşer yeri sürerken sabah erkenden pistlere çıkıp kayak yapan, hatta öğle saatlerinde de artık böyle normal bir şeymiş gibi davrananlar vardı. Onları görünce ne hissettiniz?
Ben panorama bir camın önünde, Kaya Oteli'nin camın önünde çok böyle zaten battaniyede kucağımızda sigara ihtiyacı hissetmiştik. Dediler ki efendim karşı tarafta içebilirsiniz. Oraya oturdum, tabii karşı tarafında pistleri var. Bu nasıl olabilir diyorum ya. Bir tarafta otel yanıyor, bir tarafta ölü var, yanıyor, ölüyor. Yani bu insanlar nasıl bir duyguyla bunu böyle yapabiliyorlar? Duyguyla yapabiliyor. Ya ben ona cümle bulamıyorum kuracak şimdi şu anda. Yani bu kadar duygusal. Ya rebel yapmış olabilirsiniz, para ödemiş olabilirsiniz. İlla da kayak kayma durumu olmuş olabilir. Ne olur ya, orası bir yas günü oldu artık. Yani o kadar mı duygusuz, bu kadar mı ilişkiniz kopuk bazı yerlerden? Bu kadar mı duygusuz yaşama imkanlarımız var?
İnsaniyetten bu kadar uzaklaştınız.
Yani buna cümle kuramıyorum. Hangi cümleyi kursam yanlış olacak. Argo bir şey de söylemek de haddim değil. Vallahi bilemiyorum. Allah'a havale ettim. Ne diyeyim kardeşim? Yani orada can gidiyor, o gidiyor. Feryat ediyoruz. Ya en azından bir bakın yani. Elbette gördüm. Epeysinde gördüm yani orada. Ta yukarıdaki pistte nasıl çıktın o teleferikle? O yanarken saat. Yani ya orada yanıyorsun ya. O da teleferikle çıkıyor ta yukarıya, ta yukarıdaki pistten inenler de var. Aşağıya inip böyle kaydır kuydur kayaklar edenler de var.